Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere sadece bir su bardağı ceviz kullanarak bir tepsi dolusu kat kat çıtır çıtır nefis bir tatlı tarifi hazırladım. Tarifimi mutlaka denemenizi tavsiye ederek hemen yapımına başladım. İlk olarak tatlımızın şerbetini hazırlıyoruz. Şerbetim için 3 su bardağı şekeri ve 3 su bardağı suyu tencereme aldım. Üzerine çeyrek dilim limon sıktım. Şeker eriyinceye kadar kaşığımla karıştırıyorum. Daha sonra da şerbeti kaynamaya bırakıyorum. Şerbetimi kaynayıncaya kadar yüksek ateşte tuttum. Kaynamaya başladıktan sonra orta ateşte 10 dakika boyunca kaynattım. Şimdi soğuması için kenara alıyorum. Tatlımın hamuru için ilk olarak 1 çay bardağı suyu yoğurma kabımın içerisine aldım. Üzerine 1 çay bardağı sıvı yağ ekledim. 1 çay bardağı süt ekliyorum. 1 tane yumurta, 1 yemek kaşığı üzüm sirkesi ekliyorum. Ve eklemiş olduğum bütün malzemelerimi spatulamla şöyle bir karıştırdıktan sonra önceden elemiş olduğum unumu azar azar ilave ediyorum. Unumun üzerine 1 çay kaşığı kabartma tozunu ekledim ve hamurum yoğunlaşıncaya kadar spatulamla karıştırıyorum. Bu arada kabartma tozunu çay kaşığını tepeleme doldurarak kullandım. Buna dikkat etmenizi tavsiye ederim. Hamurum yoğunlaşmaya başladıktan sonra spatulamı kenara alarak hamurumu elimle yoğurmaya devam ediyorum. Gördüğünüz gibi kısa süre içerisinde hamurumu toparlayabiliyorum. Ele yapışmayan, olabildiğince yumuşacık kıvamda bir hamur hazırlıyoruz. Ben bu tarifte toplamda 4 su bardağı un kullandım. Klasik 200 mililitrelik su bardakları ile. Hamurumu kabaca toparladıktan sonra tezgahımın üzerine biraz un serpiştirerek hamurumu tezgahımın üzerine aldım. Ve bu şekilde yumruklaya yumruklaya yoğurmaya devam ediyorum. Sizlere de bu aşamada hamurunuzu çok iyi bir şekilde yoğurmanızı tavsiye ederim. Hamurum tamamen pürüzsüz kıvama gelinceye kadar güzelce yoğurdum. Şöyle hamurun kıvamını görüyorsunuz. Yumuşacık bir kıvamda. Hamurumu rulo şeklinde uzatarak 20 eşit parça olacak şekilde kesiyorum.
Daha sonra da kesmiş olduğum hamur parçalarını avuç içimde yuvarlayarak bezelerimi hazırlıyorum. Bezelerimi hazırlarken hepsinin eşit büyüklükte olmasına dikkat ediyorum. Şöyle bezelerimizin büyüklüğü ceviz büyüklüğünde olacak. Bezelerimin hepsini hızlı bir şekilde hazırladıktan sonra bir tabağın içerisine alıyorum. Bezeleri tabağın içerisine aldıktan sonra üzerini bir streç filmle örterek oda sıcaklığında 15 dakika dinlenmeye bırakıyorum. Dinlenen hamur kendini salar ve daha kolay bir şekilde açılır. Hamurum oda sıcaklığında 15 dakika dinlendi. Şöyle bezelerden bir tanesini alıyorum. Altına üstüne bolca nişasta serpiştirerek bir merdane ile açmaya başlıyorum. Hamurun ne kadar yumuşacık bir kıvama geldiğini görüyorsunuz. Hamur kendini daha da saldı. Bu aşamada elinizle bile açabilirsiniz. Ben daha düzgün açılması adına merdane ile açmayı tercih ettim. İlk bezemi tatlı tabağı büyüklüğünde açtıktan sonra kenara aldım. Diğer bezelerimi de aynı büyüklükte açmaya devam ediyorum. Açtığım bezelerin her birinin arasına bol miktarda şöyle nişasta serpiştirerek 10 tanesini üst üste katlıyorum. Daha sonra da kalan 10 bezeyi de aynı şekilde açarak üst üste katlayacağım. İnanın bu tatlıyı hazırlamak o kadar pratik, o kadar kolay ki dakikalar içerisinde hazırlayabilirsiniz. Gördüğünüz gibi tatlımızı hazırlarken oklava kullanmıyoruz. Merdane ile herkes ama herkes bu tatlıyı evinde kolaylıkla hazırlayabilir. Kat kat, çıtır çıtır, inanılmaz lezzetli bir tatlı oluyor. Tarifimi bana güvenerek mutlaka ama mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Eminim ki denediğinizde çok çok beğeneceksiniz. Şöyle bezeleri açarak onar onar üst üste katladım. İlk açmış olduğum bezeyi alıyorum. Diğerinin üzerine streç filmle örterek kenara kaldırdım. İlk açmış olduğum bezeyi parmak uçlarımla büyüttükten sonra etrafındaki nişastayı temizleyerek merdanem ile büyütmeye devam ediyorum. Hamurumuz zaten yumuşacık bir kıvamda olduğu için kolaylıkla açılıyor. Ben bu aşamada oklava kullanmaya gerek duymadım. Merdane ile hamurumu kocaman bir şekilde açabiliyorum. Hamurumu açarken iki tarafının da eşit bir şekilde açılması için ara ara çevirerek açmaya devam ediyorum.
Sadece 2 sefer açarak kocaman bir tepsi dolusu tatlı hazırlıyoruz. Dilerseniz bu tatlıyı hazırladıktan sonra hiç pişirmeden buzluğa kaldırabilirsiniz. Pişirmek istediğiniz zaman buzluktan çıkartın. Yarım saat, 1 saat kadar beklettikten sonra üzerine yağını döküp pişirebilirsiniz. Yufkayı kısa süre içerisinde kocaman bir şekilde açtım. Açmış olduğum yufkayı ortadan ikiye böldüm. Şimdi her yerine gelecek şekilde ceviz serpiştiriyorum. Ben tarifimde ceviz kullanmayı tercih ettim. Dilerseniz sizler Antep fıstığı kullanarak veya fındık kullanarak da bu tatlıyı hazırlayabilirsiniz. Yufkanın her yerine gelecek şekilde cevizi serpiştirdikten sonra şöyle iki kenarından içe doğru katladım ve rulo şeklinde sarıyorum. Yufkayı sararken çok sıkı olmayacak şekilde sarmaya dikkat edin ki ara katları pişerken güzel bir şekilde pişsin. Görmüş olduğunuz gibi tek yufka açarak 2 tane rulo elde ettik. Şimdi elde etmiş olduğumuz ruloları 2 parmak kalınlığında kesiyoruz. Kestikten sonra bir tepsinin içerisine alarak diğer onlu yufkayı da hemen açmaya başlayacağım. Onlu yufkayı da açtıktan sonra yine ortasından keserek her yerine gelecek şekilde cevizi serpiştirdim ve bu şekilde sarıyorum. Sardıktan sonra da kesip fırın tepsisinin içerisine alacağım. Tarifimde sadece 1 su bardağı ceviz kullandım. 1 su bardağı ceviz ile bir tepsi dolusu tatlı hazırlıyoruz. Şöyle hamurumu hızlıca kestikten sonra tepsimin içerisine aldım ve 150 gram tereyağını eritmiştim. Eritmiş olduğum tereyağının içerisine 1 çay bardağı da sıvı yağını ekledikten sonra güzelce karıştırıp kesmiş olduğum hamurların her birinin üzerine gelecek şekilde kaşıkla döküyorum. Tam da bu aşamada fırınımı da ısınması için 180 dereceye ayarladım. Tatlımızı önceden ısıtmış olduğumuz 180 derece fırınımda pişirdim. Tatlının altı üstü güzelce kızardı. Tatlımı fırından aldıktan sonra 5 dakika beklettim ve şimdi üzerine soğumuş olan şerbetimi döküyorum. Bu arada şerbetin rengine bakar mısınız? Altın sarısı renginde. Kıvamı da tam da olması gerektiği kıvamda. Ölçüsü ise tatlımıza tam geliyor. Tatlının şerbetini verdikten sonra en az 2 saat bekletmenizi tavsiye ederim.
Tatlımı 2 saat beklettikten sonra şöyle dokusunu sizlere yakından göstermek istiyorum. Kat kat, çıtır çıtır, baklava lezzetinde muhteşem bir tatlı tarif oldu. Tarifimi yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun diyorum. Sizler de tarifimi beğendiyseniz mutlaka beğen butonuna basmayı, küçük de olsa bir yorum yapmayı unutmayın lütfen. Kanalıma da hala abone değilseniz hemen şimdi ücretsiz bir şekilde abone olarak bana destek olabilirsiniz. Bildirim zilini de açarsanız yeni paylaşmış olduğum tariflerden anında haberdar olursunuz. Bu kadar az malzeme ile şerbetini tam çeken, kat kat, çıtır çıtır nefis bir tatlı tarifi hazırladık. Bir tarifimin daha sonuna geldim. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki tarifimde görüşünceye dek hoşça kalın, mutlu kalın.